Bir böcekten bahsedeceğim şimdi. Bu böceğin savunma yöntemi diğer hayvanlara pek benzemiyor. Hayvan, vücudunun alt tarafında birbirinden ayrı iki bölmede depolanan iki kimyasal maddeyi düşman saldırısına uğradığı anda yakma odası olarak adlandırılan özel bir bölmede birleştiriyor. Aynı anda bu yakma odasının duvarlarından salgılanan özel bir katalizör maddenin hızlandırıcı etkisiyle karışım 100 santigrat derecelik korkunç bir kimyasal silaha dönüşüyor. Basınçla fışkırtılan bu çok sıcak kimyasal maddeyle haşlanan düşmansa elbette paniğe kapılarak hazırlandığı avdan vazgeçiyor. Bu son derece karmaşık savunma mekanizması nasıl var olmuştur sorusuna cevap aramaya kalktığımızda böceğin bu mekanizmayı kendi kendine geliştirmesinin imkansız olduğunu görüyoruz. Bir böcek birbirine karıştığı anda patlayacak iki ayrı kimyasal maddenin formülünü nasıl oluşturabilir? Oluştursa bile bunları nasıl kendi vücudunda salgılayıp biriktirebilir? Ve salgıladı diyelim, bunlar için kendi vücudunda iki ayrı bekleme ve bir de yanma odası nasıl meydana getirebilir? Tüm bunları başarsa bile, iki maddenin reaksiyonunu hızlandıracak bir katalizör maddenin formülünü nasıl hesaplayıp bunlara ekleyebilir? Tüm bunların ardından bir de kendi kendine yanma odasının ve karışımı püskürttüğü borunun duvarlarını yanmaz bir alaşımla izole etmelidir. Böceğin yaptığı bu işlemleri kimyagerler dışında insanlar dahi yapamazlar. Kimyagerler de bu işlemi kendi vücutları içinde değil, ancak laboratuvarda yapabilirler elbette. Böceğin böylesine üstün bir kimya uzmanı olduğunu ve kendi vücudunu yapacağı reaksiyona göre dönüştürüp düzenleyecek yeteneğe sahip bir mucizevi tasarımcı olduğunu kabul etmek elbette akıl dışıdır. Belli ki böcek bu inanılmaz işlemleri içeriğinin farkında olmadan yalnızca bir refleks olarak yapmaktadır. Ne kendisinde ne de tabiatta böylesine üstün bir güç ve akla sahip bir yaratık yoktur. İnsan da böyle bir canlıyı var edemez. Bırakın böylesine kompleks bir canlıyı var etmek, bilim adamları canlılığın en basit temeli olan proteini bile ellerinde örneği olduğu halde yapabilmiş değillerdir. Açıktır ki hayvan, son derece üstün bir bilgiye ve güce sahip olan Allah tarafından yaratılmıştır. Bombardıman böceği daha milyarlarca yaratılmış şey gibi onun sonsuz gücünün ve benzersiz yaratmasının bir örneğidir.